Buyurun efendim. Nereye geldik? Burada çok güzel bir yer var. Ee, bir sanatçı abimiz ee, çok güzel şekilde toplu iğnelerle sanat yapıyor. Ee, duyduk daha önce gelmiş arkadaşlar. Orayı çok merak ettim. Düşünsene, toplu iğnelerle tane tane onları soka soka değişik bir e, fotoğraf ya da manzara resmi yapıyormuş. Şimdi oraya geldik. Böyle güzel bir girişi var. Bakalım nasıl bir yer. Evet, hala Tuncay Bey'i bulamadık. Bu sanat eserlerini yapan Tuncay Bey'miş. Daha bahsettiğim sanat eserine rastlayamadık. Bunları da o yapıyor herhalde. Her şey.
Onun hiç onun otel falan.
Bahsettiğimiz sanatçı Tuncay Bey burada.
Evet.
Nasılsın?
Gördüğün gibiyim ama yorgunum.
Seni özledik.
Evet, e, iğne sanatçısı mı diyelim Tuncay Bey?
Toplu iğneden resim.
Toplu iğneden resim. Tuncay Bey'in yanındayız.
Bu özelliği e, çizmeden yapmam. Yani tuvali alıyorum. E, birazdan bir sonra anlatacağım şekilde bir tane iğneyi batırıyorum. Bunu elli bin defa yapıyorum. E, ama çizmeden yaptığım için dünyada yokmuş. Olay şu. Bildiğimiz toplu iğne. Önce böyle strafora batırıyorum. Sonra yapacağım resme göre sprey boyayla iğneleri boyuyorum. Ondan sonra tuval alınıyor. Buradan bir tane iğne alıyor. Tıpkı, Faroz müsaade ederse anlatacağım. Ee, bu, tıpkı ressamların fırçayla boya alması gibi.
Hmm.
Ben bir tane iğne alıyorum. Tuvale çizmeden batırıyorum. Bu batırış az veya çok batırış şeklinde oluyor. Sık veya seyrek oluyor. Bu da e, yaptığım resim üç boyutlu oluyor.
Hmm. Gölge veriyorsunuz.
E, ışığa göre gölge verdiği için
Daha çok portre mi yoksa manzara resimleri de oluyor mu?
hepsi var. E, ilk başlarında kopya yapıyordum meşhur eserleri. Daha sonra ya Bakarak bir resme yahut da tamamen hayali ve genellikle de her bir tablonun bir hikayesi olarak yapıyorum.
Hmm.
Yani en az elli bin tane batırdığıma göre elli bin defa ilk önce buraya batırıyorum. Buradan da tuvalet taşımam tekrar elli bin. Ee, aşağı yukarı bir tablo üç ayda falan bitiyor.
Üç ay. Bayağı meşakkatli.
Dediğim gibi çizmeden yaptığım için dünyada yok. Ee, bu tescilli artık. Aşağı yukarı ben bunu on iki on üç senedir yapıyorum. Tesadüfen başladım. İlk önce büyük şeylerle, çakıl taşı. Ben bunu pullarla, büyük boncuklarla yapayım. Minik boncuklar var. Toplu iğnenin ucuna onları batırayım da onlarla yapayım dedim. Batırdım, yaptım fakat boncuklar kırıldı. İğneler kaldı.
Hmm. Okey.
İğneler kaldı ama iğneler kendi başına motif oldu. Oradan doğru şey ettim.
Renklendirerek.
Çok güzel.
E, ilgi fazlaydı. Oradan e, devam ettim herhalde. Çünkü konu resim değil. Kullandığım materyal, yani toplu iğneden yapılmış olması.
Evet.
Peki e, eğittiğiniz bir öğrenciniz falan oluyor mu size gelen eğitici?
Ya bu dünyanın her yerinden geldiler. Bu o yapılamıyor.
Hı hı.
Yapılamamasının nedenleri var. Onları uzun anlatabilirim.
Hı hı.
Ee, Rusya'dan geldiler mesela. Bir hafta kaldılar. Beni devamlı olarak yapışımı videoya aldılar. Giderken de dediler ki seni akademiye hoca olarak alacağız. Biz bunu yeni bir dal olarak koy, koyacağız.
Hımm.
Ee, bu bir iki ay geçti, haber olmayınca ben aradım, dedim ne oldu bizim hocalık işi? Dediler ki insan sabrı müsait değil yapmaya.
Vay.
İyi dedik. Ee, onun dışında Japonlar falan geldi. Bir kere Türkler de yapamıyor. Peki bir tanesini anlatayım niye yapılamıyor. Ee, bir motife başladım. Diyelim ki bir insan yapıyorsun. Bir kolunu yapacaksın mesela. Bu kolunla da mesela en az dört beş bin tane iğne saplamak lazım. O kolu başladığından hem itibaren hemen bitirmen lazım. Kaç saat sürerse. Ertesi güne kaldığı zaman o iğnelerin mesafesi ve sıklığı değişiyor. Bir motifin bitmesi lazım.
Hı hı.
Şimdi böyle olunca e, bana gelen akademi talebeleri falan iki bin iğneden sonra terlemeye başlıyor. Yani beş bini batıramıyor bir, bir anda.
Beş bin.
Yani in, o insan sabrı müsait değil lafı da buradan çıkıyor.
Buradan geliyor.
Ee, e, mesela ben bir portre yapıyordum. Siyah elbisesi vardı. Yarısını yarın yaparım ceketini dedim. Başladım siyah elbiseyi yapmaya, bıraktım. Ertesi gün devam ettim. Şey, ceket ekosu oldu yarısı.
Bununla başladım.
İlk deneme bu.
İlk deneme bu.
Atatürk'te.
Atatürk'le. Hatta sergilerimde şöyle de bir yazı asıyorum. İlk deneme ata yol gösterdi, devam edildi diye. Böyle başladım. Değişiklikler var. Son yaptıklarımdan biri bu. Burada tüy var aynı zamanda. Bu da dünyada pek kullanılmamış.
En uzun süren, en sizi yoran e, sanatınız hangisiydi? Hepsinin bir hikayesi var tabii ki.
Şimdi bu, bu tabii on iki tane e, soyut.
Motifler.
Bu, bu bayağı her biri bir tablo onun. En beni heyecanlandıran bu tabii.
Bu da bir motif.
Burada bana anlatıldığına göre şu kabartma, bu benim dedemden kalma bir halı, aşağıda asılı. Böyle kızım astı, tuttuk. Şu kabartma yapılamıyor. Yani bunu yağlı boyayla bile şurası olabiliyor da burası olamıyor.
Bu kabartma. O kilimin katlanan kısmı herhalde kilimin, evet.
Evet, katlamayı yap iğneden vermek.
Hmm.
Bu flu ve ifade yok yüzlerinde. Ben minyatüre ifade verdim. Ee, en zorlardan biri bu. Şimdi bunu düşünebiliyor musunuz? Çizmeden yapıyorsunuz.
Eskiz yok. Hiçbir şekilde eskiz almıyorsunuz değil mi?
Evet, şöyle bir şey, eğer çizsem zaten iğne battığı için altında izi kalır. Yani bunun ispatı öyle. Ee, öyle bir durum yok. Bir de en, demin söylemediğim bir şey, yanlış yapamıyorsun. Yanlış yaparsan tuvalde delik kalıyor. Yani bir kere batıracaksın, batıracaksın.
Bir kere ha, öyle.
Ama nasıl oluyor? Oluyor işte.
Zormuş gerçekten. Mesela tuvale de- deldiniz, tekrar çıkarttığınız zaman tuvalini artık o işi bitiyor.
E, tuvalde delik oluyor.
Delik oluyor, onu kullanmıyorsunuz.
Evet, evet. Ki şey anlat, bir iki tane anlatmaya çalışayım.
Hı hı.
Ee, Bodrum kız gerçek taşın üzerine oturmuş. Bu e, yeni ta, e, resim akımında enstalasyon deniyor. Yani tabloya dışarıdan bir şey ilave etmek. Gerçek taşın üzerinde oturmuş.
Hı hı.
Ayaklarını da suya sokmuş. Bodrum'a mehtap yapıyor.
Aa, çok güzel olmuş.
Böyle şeyler. Satış gayem olmadığı için müzelere hediye etmek için daha çok yaptığım için bunlar yapılıyor.
Hı. Peki m, en, en çok hangi müzede eserleriniz bulunmakta?
Yani Bodrum'da şey, Bodrum'da üç tane, dört tane var.
Bodrum'daki müzede.
Zeki Müren'in odasında var bir tane. Bir tane kalede var. Kalenin müzesinde var. E, Dibekli Han'da var. Osman Hamdi Bey'in evinde var. Kaplumbağa Terbiyecisi'nin tablosu.
Hmm.
Yani bunlar Bodrum'da olanlar. Kariye Müzesi cami olduktan sonra bu resme bakarak yaptığım İsa tablosu.
Abi çok teşekkür ederiz amcacığım.
Canım teşekkür ederim.
Ee, güzel misafirperverliğiniz için, güzel sanatınız için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi tanımak çok güzeldi.
Sağ olun. İyi, iyi günler, iyi günler. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Kolay gelsin efendim. Sağ olun. Hoşça kalın. Evet, e, gördüğünüz gibi müthiş. Yani o emek herkes yap, kimse yapamaz ya. Hiç kolay şeyler değil. Renk renk o tonları alacaksın. Onları boyayacaksın. Ondan sonra motifler çıkartacaksın veya herhangi bir karakter ortaya koyacaksın. Hiç kolay değil. Gerçekten müthiş bir işçilik. Yani gerçekte görseniz zaten bayılırsınız.
Gel gel.
Müthiş.
Boş ver kafanı.
Ne oldu? Dalıyorlar söylerim ha.
Hırsız o.
Art Galeri'ye geldik Bodrum'da. Art Galeri denilen yer. Böyle çok güzel bahçe heykeller var. Görmüş olduğunuz gibi. İlginç karakterler var. Mesela benim en ilgincime gidenlerden bir tanesi çok güzel. Aşırı güzel. Böyle bu şekil. Aşırı güzel. İlginç. Açılmış kaplumbağa gibi. Yine burada böyle bir eser.
Tamam mı?
Evet.
Evet değerli arkadaşlar, bugün Hindistan çekiminin, düğün çekiminin arife günü. İnşallah yarın sabah onda e, Mandarin Otel'de olacağız. E, çok değişik bir liste verdiler bize. Bayağı bir akış var. Gece on ikiye kadar sürecek düğün. Bizi neler bekliyor bilmiyoruz. Bizi neler beklediğini bilmiyoruz. Liste verildi ama her an her şey değişebiliyor biliyorsunuz düğün çekenlerde. Hint düğünü de çok e, değişik olacak. İnşallah kültürel bir düğün olur da böyle güzel eğlenceli şeylere denk geliriz. Evet. Merhaba Şahin abicim. İyi abi, sizin nasıl? Tamam abicim. Biz de buraya geliyoruz diye haber verelim dedik sana. Eyvallah abi, sağ olasın. Evet. Teşekkür ederiz. Ee, çok güzel konuşma yaptılar. Bunlar ne beklersin ki bunlar? Bunlar benim YouTuber'lık hayatımın son bulmasını istiyorlar bunlar. O yüzden hep böyle bokluyorlar ama olsun. Ben bunun içinden çıkacağım. Beni gençler anlayacak. İnsan doğal insana aç. Bizim ne, ne, ne gibi şeyimiz var bizim? Bizim ne gibi rolümüz var şu hayatta? He? Neyimiz var bu hayatta ya? Ekonomi zaten belli. Hayat zaten boktan gidiyor. Gülmeyelim mi? Ben de bir şeyleri çekiyorum işte. Gerçekim. Ben gerçekim. Gerçek. <laughs> Gerçekim. Gerçeğim ben. Öyle işte arkadaşlar. Yarın konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. <laughs> Aa, aa, aa.